Herkese GTA Vice City'nin yepyeni bir bölümünden daha merhabalar. Ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'ye devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son soygun görevi yapmıştık ve Malibu Club'ın görevlerini bitirmiştik arkadaşlar. Bu bölümde ise sizlerle beraber hatırlarsanız soygundan sonra Phil Cassidy bizi aramıştı. Yanıma bir uğra kardeşim demişti. Bugün de sizlerle beraber Phil'in görevleriyle hikayemize devam edeceğiz. Şimdi videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ben bu videoyu gecenin şu an 11'inde çekiyorum. Size yarına yetiştirebilmek için. O yüzden sesim biraz kısık gelebilir. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda telafi ederim. Diyerekten videomuza devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi Phil'in yanına uğrayacağız. Böyle ağır ol. Aman aman aman. Çok güzel. Şuradan yol var mı hocam? Aa, buradan bir kısa kısa yol vardı diye hatırlıyorum. Ambulans görevini yaparken hatırlarsanız buradan geçmiştik. Aynen. Aa, araba dönmüyor la. Oha. Bak şu an döndürüyorum. Ha, Bel Air plakaya bak. Şimdi Phil'in mekanına geldik. Burası hocam. Şurada bir tane araba var. Oha, bu ne lan? <laughs> Uy, ne diyorsun ya? Hadi şimdi görevimize girelim. Silah kaçakçısı. Hadi bakalım.
Phil?
Run!
Ne oluyor lan?
Run!
Oha, manyağa bak.
Ah, wait! Never get a naked flame too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills.
Shit, Phil. You drink that stuff?
Hey, hell, you don't have...
Manyakla bu.
Ah, wait!
Listen, Phil, some firepower.
Sure thing. There's some Mexican gun runner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. <clears throat> Hey! Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off.
Tamamdır, gebertiriz. Kolay görev ya. Kaçakçının kamyonetlerini bul ve silahlarını çal. Hadi bakalım. Aa, el bombası var lan. Güzel. Şimdi ilki burada hocam. Şunu hemen bir alalım. Hop şöyle. Güzel hocam, bunun malına düşürdük. Güzel bir pompalı çıktı. Bunu alalım. Şimdi diğerinin yanına gidelim. Öbürü de buradaymış. Şuna da hemen bir tane vuralım.
Yo, I said, what are you doing driving like that?
Oyun çöktü. Hayır ya. Oyun çöktü. Direkt karşıdan gelip vuracağım bir tanesini.
Yo, I said, what are you doing driving like that?
Yat lan aşağı.
Ver bakayım o silahı da. Destek mi çağırmışlar? Nerede lan? Onların desteklerinden ne olur? Onlar da mı iki kişiymiş ya? Şu öndeki arabalıya vuracağım. Oha, o silah ne? <gasps> Ağzıma tükürdü. Hocam ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir görev yok ya. Bir daha girelim. At bakayım şunu şöyle. Gelsin o. Gel baba. Çok güzel. Mükemmel ya. Neyiz biz? Şimdi ben bunların arabasını direkt patlatsam mal yok olur mu acaba? Bir onu da deneyelim ya. Zararımız ne olabilir en fazla? Ya denemeyelim, boşver. Şimdi bu geri yolla gelecek. Güzel, o da gitti. Diğerlerine gidelim şimdi. Devam. Aha. İlla alacağız yani onu. Hayır ya. Ne zor görevmiş arkadaş. Şimdi bir de arabalarını patlatmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Olursa çok iyi olur.
Yo, I said, what are you doing driving like that?
Güzel oluyormuş. Dur lan. Güzel, onunla vurduk. Bas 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 bas. Ne yapıyor lan o, ters tekme falan attı. <laughs> Aha. Ondan niye şey çıkıyor? Bir bana geliyor.
Gelmeyin lan. Bu da gitti. Bu da gitti. Hayır. Bu da gitti. Bu da gitti. Daha var mı? Bu da gitti. Oğlum kaç tane geleceksiniz? Galiba sonsuza kadar geliyorlar. Aynen sonsuza kadar geliyorlar. Mermi de vermiyorlar ya bir de. Şimdi gidelim şunları alalım. Bas hocam. Şu arabayı da bir patlatalım. Allah kaç. Çok kötü. Çok kötü. Evet. Bas. Allah'ım yardım et.
In audio.
<laughs> Abi delireceğim. Ya tüküreyim ya. Ya abi. Yok, bitirene kadar durmak yok. Bitireceğim bugün. Bu görev bitecek bugün.
In audio.
Aslında zor da bir şey yok. Hatta biraz kaçışız zaten. Geliyorlar. Gelsinler hocam. Tamam.
In audio.
Ama nerede? Güzel.
In audio.
Destek gelsin hocam. Benim araba nereye gidiyor? Bak 8 tane.
In audio.
Bunların destekleri gelene kadar biz çoktan gideriz.
In audio.
Koyacağız. Bas şuna.
In audio.
Güzel. Çok güzel.
Al şunu.
In audio.
Bak şunu da al. Bu kadar. Bu kadar ya. Yap şunu. Evet. Gecenin 11'inde şöyle şu manzarada. Gecenin 11'inde sizlere böyle video çektim. Yetişmesi için. Bu videoda böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Bu bölüm bayağı bir görevi denedik. Sonunda yaptık. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar bay bay. Görüşürüz.
In audio. In audio.